Herkese merhaba. Bugünkü konumuz tüm gününü ekran başında geçiremeyenler için özel olarak hazırlanmış hem sade hem de bir o kadar etkili bir alım-satım metodolojisi. Gelin piyasanın derinliklerine birlikte dalalım. Bu aslında birçoğumuzun derdi, değil mi? Yani yoğun bir iş hayatı, sosyal yaşam, bu tempo içinde piyasaları anlık olarak takip etmek, o gün içi grafiklere sürekli bakmak neredeyse imkansız. Kulağa biraz iddialı geliyor farkındayım ama bu gerçekten mümkün. İşte bugün mercek altına alacağımız fikir de tam olarak bu. Yüksek zaman dilimi analizi. Yani daha az zaman harcayarak piyasadaki o anlık gürültüyü filtreleyen ve bize çok daha net bir görüş sunan güçlü bir yaklaşım. Peki bu yaklaşımın ilk adımı ne? Aslında çok basit. Piyasanın o günlük anlık iniş çıkışlarından, yani gürültüden sıyrılıp büyük resme odaklanmak. Çünkü asıl hikaye, inanın bana, genellikle orada gizlidir. Bu yaklaşımın en güzel yanı sadeliği. Şöyle düşünün, fiyatın doğası fraktaldir. Yani küçük zaman dilimlerinde gördüğünüz o formasyonlar, o hareketler daha büyük zaman dilimlerinde de birebir tekrar eder. İşte bu yüzden daha büyük ölçekli grafiklere bakmak bize çok daha temiz ve güvenilir bir bakış açısı sunar. Harika, büyük resme odaklandık. Şimdi sıradaki adım ne? O resmin üzerine bir nevi yol haritası çizmek. Stratejimizin ilk temel bileşeni de bu. Fiyatın saygı duyma eğiliminde olduğu o kilit seviyeleri bir bir belirlemek. İşte odaklanacağımız üç ana seviye türü tam olarak bunlar. Bunlar grafikteki statik, yani belirli ve sabit noktalar. Yıllık seviyeler bize makro görünümü verir, aylık seviyeler orta vadeyi, geçen haftanın seviyeleri ise en yakın zamandaki momentumu ve potansiyel hedefleri gösterir. Tamam, haritamızı çizdik, kilit seviyelerimiz artık cepte. Peki şimdi ne olacak? İşte şimdi stratejinin ikinci ve belki de en can alıcı bileşenine geçiyoruz. Fiyat bu kilit seviyelere ulaştığında tam olarak ne tür bir hareket arayacağımızı bilmek. İşte bu slide piyasanın çalışma mantığına dair bize müthiş bir ipucu veriyor. Piyasa o bariz tepe ve diplerin hemen üstünde veya altında biriken alım-satım emirlerini, yani likiditeyi adeta bir mıknatıs gibi hedefler. Bu birikmiş emirleri temizlemek için o seviyelerin ötesine şöyle keskin bir hareket yapar ve sonra ne olur? Genellikle güçlü bir şekilde tersine döner. Bizim aradığımız sinyal de tam olarak bu reddedilme anı.
Bu alıntı temel prensibi o kadar güzel özetliyor ki, piyasa büyük fonların yani kurumsal oyuncuların emirlerinin nerede olduğunu bilir ve hareketini o bölgelere doğru yapar. Bizim işimiz ne? Bireysel yatırımcı olarak bu büyük oyuncuların bıraktığı ayak izlerini takip etmek.
Harika. Şimdi elimizde iki tane çok güçlü konsept var. Haritamızdaki kilit seviyeler ve bu seviyelerdeki likidite avı modelleri. Şimdi gelin bu iki parçayı birleştirip bunu nasıl somut bir piyasa beklentisine dönüştürebileceğimize bakalım.
Bakın, kaynağımızdaki iki bin on yedi sonu analizine baktığımızda bu metodolojinin pratikte nasıl işlediğini çok net görüyoruz. Mesela dolar endeksinde yukarıda bariz eşit tepeler var. Oradaki likidite bir mıknatıs görevi görüyor ve beklenti yükseliş yönünde. Euro dolarda ise durum tam tersi. Aşağıda temizlenmeyi bekleyen eşit dipler var. Ama bakın, sterlin veya Avustralya doları gibi diğer paritelerde durum belirsiz, fiyat bir aralığın ortasında sıkışmış. İşte bu tablo bize çok ama çok değerli bir ders veriyor. İşte en kritik nokta tam olarak bu. Her zaman işlem yapmak zorunda değiliz. Eğer piyasa bize net bir harita ve net bir sinyal sunmuyorsa en akılcı strateji kenarda kalmaktır. Unutmayın, sabır, para kaybetmekten her zaman daha iyidir. Yüksek olasılıklı fırsatlar beklemeye kesinlikle değer. Peki, tüm bunların sonunda elimizde ne kalıyor? Bu yaklaşımın bize sağladığı en büyük avantaj ne? Gelin konuyu şimdi en basit, en yalın haline indirgeyelim.
Bütün bu anlattığımız karmaşık gibi görünen piyasa analizini aslında sadece ve sadece iki temel kavrama indirgeyebiliriz. Evet, yalnızca iki.
Evet, hepsi bu kadar. Önce haritanızı, yani o önemli yüksek zaman dilimi seviyelerini çizin, sonra da arkanıza yaslanın ve fiyatın bu seviyelere gelip büyük oyuncuların likiditeyi nasıl avladığını ve ardından nasıl bir tepki verdiğini sabırla gözlemleyin. Stratejinin bütün özü bu iki basit adımda yatıyor.
Ve bu analiz bizi bu son ve bence en önemli soruyla baş başa bırakıyor. Şimdi dürüstçe kendinize sormanız gereken soru şu. Ben anlık fiyat dalgalanmalarının gürültüsünde mi kayboluyorum, yoksa akıllı paranın izini sürerek piyasanın gerçekte nereye gitmek istediğini mi anlamaya çalışıyorum? Belki de aradığınız en büyük farkı yaratacak olan şey tam olarak bu sorunun cevabıdır.